Güç zehirlenmesindeki bu şahsa kayıtsız destek veren bu yapı, Gezi davası baştan aşağıya hukuksuz bir davadır. Gezi davası Recep Tayyip Erdoğan'ın siyasi kin davasıdır, siyasi kan davasıdır. Recep Tayyip Erdoğan'ın Gezi davası kendisini meşrulaştırmak için suçsuz insanları şeytanlaştırdığı bir davadır. Bugün içeride tutulan o suçsuz insanlar Gezi olayları sırasında temsil ettikleri meslek örgütleri adına katıldıkları platformlarda arabuluculuk rolü üstlenmişler ve o günlerde yapılan görüşmelerde eğer şunlar yapılırsa Gezi Parkı boşalır şartları ortaya sürülürken örneğin hükümetin istifasını istememişlerdir. Dönemin başbakanının yurda gelmemesini talep etmemişlerdir. O zaman yurt dışındaydı. Bakanların görevden uzaklaştırılmasını istememişlerdir. Onlar şartları çok basittir. Şu anda internete girip bakan tüm gençler görebilir, tüm vatandaşlarımız görebilir. Bu güzel insanlar ağaçlar kesilmesin, bu parkın yerine topçu kışlası yapılmasın, Atatürk Kültür Merkezi yıkılıp yerine A V M yapılmasın ve haksız yere gözaltına alınan üniversite öğrencisi gençler, lise öğrencisi gençler, haksız yere gözaltında tutulan arkadaşlar bırakılsın demişlerdir. Bunun neresi darbedir? Darbe başbakana karşı yapılır, bakanlara karşı yapılır, milletvekillerine karşı yapılır, yönetimi ele geçirmek, devleti ele geçirmek için yapılır. Ağaç kesilmesin diyenden darbeci olur mu? A V M yapılmasın diyenden darbeci olur mu? Onlar o gün bunları istemeseydi bugün orada A K M değil, övündükleri A K M değil, bir yandaşın A V M'si yükselecekti. Hepimiz biliyoruz. Kimi kandırıyorsunuz? Orada bir A V M niyetiniz olmasa Taksim platformu neden A K M yıkılıp A V M yapılmasın desin? Neden ağaçlar kesilmeyip Topçu Kışlası yapılmasın desin? Bunun dışında ne talep ettiler? O yüzden bir büyük yalanı bir kez daha tarih önünde milletin vicdanında mahkum etmek boynumuzun borcudur. Orada haksız yere yargılananlardan bir tanesi de Can Atalay'dır. Ve Can Atalay milletvekili adayı olmuştur. Milletvekili seçilmiştir. Kararı kim vermiştir? Hataylılar vermiştir. Can Atalay milletvekilliği için başvurduğunda ona milletvekili olabilirsin diye evrak verilmiştir. O evrakla ilgili seçim kuruluna başvurmuştur. Onun ismi Birleşik Oy Pusulası'na yazılmıştır devlet tarafından. Daha sonra seçilince adına düzenlenen mazbata avukatına, vekiline verilmiştir. O mazbata Millet Meclisi'ne getirip verilmiş, kayda sokulmuş, milletvekili olarak işlem yapılmış, Ve yemin töreninde herkes gibi sırası gelince oturumu yöneten en yaşlı üye sıfatıyla Sayın Bahçeli tarafından en genç üye katip üyeye verilen talimatla Hatay okuyunuz denmiş. Can Atalay'ın ismi okunmuş ama kürsüye gelmemiştir. Çünkü birileri Can Atalay'ı Hatay halkına siz milletvekili seçebilirsiniz ama siz bilmezsiniz, o bilir. Onun talimatıyla biz biliriz demiştir. Birileri Can Atalay'a mazbata düzenleyenlere siz bilmezsiniz, onun talimatıyla biz biliriz demiştir. Birileri Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni hepimiz adına yöneten Bahçeli'ye sen bilmezsin, onun talimatıyla biz biliriz demiştir. Daha sonra Can Atalay altı yüz milletvekilinin oylarıyla İnsan Hakları Komisyonu'na seçilmiştir. Birileri altı yüz milletvekiline hadi oradan siz bilmezsiniz, birinin talimatıyla biz biliriz demiştir. Mesele bu kadar açık, bu kadar nettir. Kimsenin ağırına gitmiyorsa, meclisin geçici başkanı sıfatıyla Devlet Bahçeli'nin ağırına gitmiyorsa bu milletin ağırına gidiyordur. altı yüz milletvekilinin ağırına gitmiyorsa bu milletin ağırına gidiyordur. Mahkemede tarafsız davranacağına yemin etmişlerin ağırına gitmiyorsa bu milletin ağırına gidiyordur. Mesele öyle Can Atalay meselesi falan filan değildir. Mesele birinin kin davası, kan davası uğruna kendi yetkilerini aldığı bu anayasanın bir maddesini hiçe sayma meselesidir. O madde bugün yüz elli üçüncü maddedir. Açıp okuyan görür ki Anayasa Mahkemesi kararları gerekçeli olarak yayınlanır. Yayınlandığı anda Anayasa Mahkemesi kararları yürütme, yasama, yargı organları için bağlayıcıdır demektedir. Ama kendisi için anayasa yaptıran Erdoğan kendini bu anayasanın da üstünde görmektedir. Nasılsa ben istedim diye bazı maddelerini o halde elde sopa, zorla, bazı yerde döve döve, bazı yerde sindire, devletin imkanlarını kullana kullana değiştirttim. Bilseydim bunu da değiştirirdim. Keyif benim değil mi? yüz elli üç benim için yok hükmündedir deyip yüz elli üçüncü maddeyi yırtıp atmıştır. Onun adına beş hakim yapmıştır ama sonra gelip o karara sahip çıkınca Recep Tayyip Erdoğan anayasayı ortadan kaldırmaya çalışan bu darbe girişiminin başında olduğunu itiraf etmiştir. Bugün de Yılmaz Tunç, Erdoğan'ın atadığı Adalet Bakanı, kararı hatırlatıp meclisin önündedir diyerek darbe girişiminin yaverliğine, darbenin komutanının yaveri olduğunu itiraf etmiştir. Buradaki tehlike şudur. Bugün yüz elli üçüncü maddeyi yırtıp atılmasına ses çıkarmazsanız bir gün gelirler yetmiş beşinci maddeyi yırtıp atarlar. Artık biz milletvekili, Sayın Bahçeli milletvekili, M H P'liler milletvekili, AK Parti grubu milletvekili falan olmaz. Bugün Anayasa Mahkemesi yok hükmündeyse yarın yetmiş beşi yırtıp atarlar, Millet Meclisi yok hükmündedir. Bir gün sen bunu yaptın diye bundan cesaret alan biri bence de yüz bir yok hükmünde der, Cumhurbaşkanı yok hükmündedir. Yapılan iş bindiği dalı kesmektir. Yapılan iş hepimizin meşruiyetini tartışmaya açmaktır. Yapılan iş varlığımızı borçlu olduğumuz ve bakmayın bunlar değiştirince turkuazını da bastılar da kafalarına atınca rengini düzelttiler. Rengini bayraktan alan anayasayı tartışmaya açmaktır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası bu toplumun ortak toplum sözleşmesidir. Sınırları korumak da, o sınırları koruyan Mehmetçik de, silahlı kuvvetler de, ülke savaşa girse ülkeyi koruyan asker de, asayişimizi sağlayan polis de, öğrencimizi, evladımızı okutan öğretmen de, hastamıza bakan doktor da, ilacını veren eczacı da, bizi günü gelince savunan avukat da yetkisini bu anayasadan almaktadır. Anayasa yoksa devlet yoktur. Devlet yoksa düzen yoktur. Bir ülkede iktidar, ama en çok iktidar devleti ve düzeni savunmak durumundadır. Bugün devleti inkar etmek, devleti yönetmekle görevlendirilmiş olan birine ve onu destekleyen devlet beye düşmez. Onların görevi devleti korumak, devleti savunmaktır. Ama ne var ki gücün zehirlediği bu şahıs ve güç zehirlenmesindeki bu şahsa kayıtsız destek veren bu yapı memleketi artık yönetilemez bir hale getirmiştir. Memleket muz cumhuriyetine dönmüştür. Muz cumhuriyetlerinde bile kurallar vardır ve o muz ticareti bile o kurallara göre yapılmaktadır. Siz burada yazan kuralları terk ederseniz muz ticareti bile yapamazsınız. Çünkü koyduğunuz kurala neye göre diye sorarlar. Neye göre diye. Bugün vatandaşlarımızı uyarmak isterim. Bu anayasa aynı zamanda senin babandan kalmış seksen metrelik, metrekarelik dairenin de güvencesidir. Çünkü bu anayasada yazıyor mülkiyet hakkı, elindeki paranın, malının ve canının güvencesi bu anayasadır. Bu anayasanın bir maddesi artık yok diyen yarın senin malın da yok der. Senin canını da korumam der. Canın da bana emanet der. O yüzden anayasaya sahip çıkmak bu ülkenin geleceğine, kendi çoluğunun çocuğunun geleceğine, güvencesine sahip çıkmaktır.